Merhaba değerli dostlarım. Ben Borsa Mühendisi Serdar Şimşek. İzmir'den herkese selamlar. Çoğunuz beni sosyal medyadan tanıyorsunuz. Clubhouse, Twitter ve YouTube'da finansal okuryazarlığa katkı amaçlı çokça programlar ve etkinlikler düzenledim. Ücretsiz eğitimler yaptım. Çok değerli kişileri ağırladık. Zaten benimle ilgili detayları ulaşmanız için de videonun altına bir link ekleyeceğim. Kendi web sitemin linkini. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. E, sitede hakkımda her şey mevcut. Biliyorsunuz ki ben çokça indikatör testleri yapıyorum. E, bunların bazılarını e, YouTube kanalında e, yayınlıyorum. Teknik analizin gücüne inanmaktayım çünkü. E, geçmişteki verilerin e, gelecekte bize yol gösterici olduğunu biliyorum. Bu nedenle e, teknik analiz yöntemlerini uygulayarak kripto piyasalarında, e, BIST'te, Dow Jones'ta, D A X'ta, Nasdaq gibi borsalarda, altın, gümüş gibi emtia piyasalarında, Euro, dolar gibi döviz alım satımlarında ve Forex piyasasında ve de tabii ki kaldıraçlı işlemlerde, değil mi? V I O P, Future, Warrant ve diğer gibi farklı platformlarda rahatlıkla kazanç sağlayabilirsiniz. Tabii ki burada uygulayacağınız strateji ve plan ve de en önemlisi bunu disiplinle uygulamak en önemli nokta. Teknik size işlem yaparken belirli ölçüde psikolojinizi yönetmeye, bir strateji oluşturup ona bağlı kalmanıza yardımcı olur. Şu ana kadar onlarca kişiye e, gerek özel, gerekse özel grup olarak ve gerekse de işte herkese açık olarak e, gruplarda eğitimler verdim. E, her ay zaten düzenli olarak e, eğitim grupları açıyorum. E, fakat sosyal medyada da paylaştığım indikatör test sonuçları çok ilgi gördü açıkçası. Kaldı ki her zaman paylaşım yapamıyorum. E, bu nedenle sadece indikatörler üzerine bir eğitim planladım. Sanırım sadece indikatörler eğitimi bir ilk olabilir, emin değilim. E, fakat daha önce sadece indikatör eğitimi görmediğimi söyleyeyim. E, değerli dostlar, sadece indikatörleri işleyeceğimiz bu eğitimimizde en uygun al-sat noktalarını öğrenmiş olacaksınız. Elbette ki birçok indikatör var. Ben hala her hafta yeni indikatör denemeleri yapıyorum. Çoğu gerçekten işimize yaramayacak cinsten. Her hafta yeni bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Ama bu indikatör setleriyle en uygun alım satım yerlerini artık biliyor olacaksınız. Ayrıca bu setlere göre kendinize bir strateji oluşturabileceksiniz. Bu eğitimden sonra en az üç adet al-sat stratejisini kendiniz belirlemiş olacaksınız. Ayrıca indikatörlerin ince ayarlarını, optimizasyonunu ve de size uygun bir şekilde strateji oluşturmayı rahatlıkla yapabiliyor olacaksınız.
Tekrar belirtmek istediğim, isterim ki e, bu sadece bir indikatör eğitimidir. Yani sizlere teknik analiz ile ilgili herhangi bir eğitim verilmeyecektir. Teknik analiz eğitimini zaten e, farklı e, olarak e, her ay e, açıyorum teknik analiz eğitimini. İndikatör eğitimini ilk kez açıyor olacağım. E, burada toplamda üç tane ana indikatör olacak arkadaşlar. Ana indikatör dediklerim ne? Al-sat indikatörleri. Biraz sonra bir e, şema yaptım. Onu da aktarıyor olacağım size. E, yani sizlere e, teknik analiz ile ilgili eğitim vermeyeceğim. E, indikatörlerden ikisi hariç, iki tanesi hariç e, herkese açık olarak yayınlanan ve TradingView'de bulabileceğiniz indikatörler olup indikatör setlerini kendi tecrübeme göre oluşturdum. E, şimdi bu indikatörleri birlikte inceleyelim. E, bakalım e, sizler e, ne düşüneceksiniz? Sonrasında kısa bir e, film hazırladım bununla ilgili video. E, onu da yine sizlere aktarmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, şimdi indikatör set eğitimini e, sizlere açıklamak istiyorum. Bakın burada üç tane set oluşturdum. Set bir, set iki, set üç. Set bir borsa indikatörleri, set iki kripto indikatörleri, set üç ise, ise e, kaldıraç indikatörlerini, e, indikatörlerini temsil ediyor. Şimdi burada borsa indikatörleri dediğim arkadaşlar borsalarda, yani e, BIST gibi, Nasdaq gibi, e, işte S and P veya DAX gibi orada hisselerde kullanabileceğiniz e, borsa indikatörleri arkadaşlar. Bunları bakın üç tane indikatör var burada. Bir tanesi ana indikatör. Ana indikatör ne demek? Önce onu açıklayayım. Ana indikatör al sat, yani ekranda size al sat e, diye gösteren indikatör. Buna ana, ana indikatör ismi verdim. Şimdi tabii ana indikatörlere bir de e, iki tane yardımcı indikatör ekledim. Bakın mesela set birde. İndikatör, yardımcı indikatör bir, yardımcı indikatör iki. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar ana indikatör al veya sat verdiğinde bunlarla da ana indikatörü destekliyorsunuz. Biliyorsunuz ki indikatörler arkadaşlar yatayda çok doğru sonuçlar vermezler. Ee, bazen zarar da ettirebilirler. Özellikle yatay veya testere dediğimiz bu piyasalarda ana indikatörü destekleyecek olan yardımcı indikatörler çok önemli. Bu yardımcı indikatörler vasıtasıyla daha garanti ve daha doğru noktalarda al-sat işlemleri yapabilirsiniz. Bu indikatörler bu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın kripto indikatörleri de aynı şekilde. Burada set ikide farklı bir ana indikatör var tabii ki. Ve burada da coinleri arkadaşlar özellikle uzun vadede tutmanız gereken coinler varsa, düşündüğünüz coinler varsa bu ana indikatöre göre al sat yapabilirsiniz. Yardımcı indikatörler de burada sizlere destek veriyor olacak. Şimdi buradaki arkadaşlar bu ana indikatörler ve yardımcı indikatörler, hatta bu destek indikatörleri tamamı, bakın üç tane ana indikatör var, altı tane yardımcı indikatör, üç tane destek indikatörü var.
Bunların tamamı TradingView'de herkese açık kod olarak var. Yani açık indikatörlerden bahsediyoruz. Önemli olan nedir burada? Bu seti düzenini oluşturabilmek. Şimdi setin zaten farklı özelliklerini de anlatacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yoksa ana indikatör tabii çok fazla al-sat indikatörü var ama doğru olanları seçmek ve de ana indikatörlerin ayarlarını yapabilmek. En önemlisi de optimizasyonunu yapıp kendi stratejinize uygun hale getirmek çok önemli. Bu aslında eğitimin ana amaçlarından birisi de, ana öğrenecek, öğreneceğiniz noktalardan birisi de bu ana indikatörlerin özellikle ayarlarının yapılabilmesi arkadaşlar. Set üç, bakın set üçte de yine bir ana indikatör var. Burada kaldıraçta kullanıyoruz bunu. Kaldıraç indikatörleri diyorum. Ne demek kaldıraç indikatörleri? V I O P'ta, Forex'te veya e, kripto tarafında, futures tarafında. E, yani vadeli işlemlerde kaldıraçla kullandığınız e, sistemlerde. Burada tabii biraz daha agresif bir indikatör seçtim burada. Ana indikatör ve yardımcı indikatörleri. E, burada arkadaşlar e, seçtiğimiz bu indikatörlerle e, güzel bir şekilde doğru noktalardan e, pozisyonlar açıp kapayabileceksiniz. Bir de burada bakın üç tane destek indikatörü var. Bunlar nedir? Bunlar da yine arkadaşlar e, bunlar işlemlerinizde yardım, yardımcı olsun diye e, sizlere vereceğim üç adet indikatör. Bunlar destekte, dirençte, trendte, fibolarda e, size destek olacak indikatörler. Ayrıca bakın burada iki tane özel indikatör var. Bunlar benim yazdığım indikatörler, geliştirdiğim indikatörler diyelim. Bunlar kimseye açık değil. Bunları da eğitime katılanlara açacağım. Ben özellikle mesela bu set üçte kaldıraçlılarda tabii çok fazla her gün işlem yaptığımız için bu ikisini mutlaka kullanıyorum. Bakın bir indikatör setinde maksimum beş tane indikatör olmalı. Bir altıncı olmaz. Normali de üç tanedir. Onun için iki tane yardımcı indikatör var burada. Burada ne yapabilirsiniz mesela? O kadar flexible, yani e, değiştirilebilir, e, daha doğrusu uygulanabilir, e, özellikle de e, hızlı bir şekilde hareket ettirebilir bir hale getirdim ki e, bunları arkadaşlar. Şöyle de yapabiliyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz mesela? Bu yardımcı indikatör ve bir iki yerine özel indikatör bir ikiyi kullanabiliyorsunuz. Veya bunların yanına bunlardan birisini alabiliyorsunuz. Veya bunları kullanıp bunlardan birisini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani flexible dediğim bu. Değişken, değiştirilebilir. Her şeye uyumlu diyelim. Mesela burada bakın bu setleri öyle oluşturdum ki şunu da yapabiliyorsunuz. Yani o kadar çok avantajınız var. Diyelim ki borsa indikatörü al-sat kullanıyorsunuz ama burada diyorsunuz ki hocam bu biraz bana şey geldi. Hani çok fazla al-sat veriyor veya az al-sat veriyor. Veyahut işte yardımcı indikatörleri tam desteklemiyor. Tamam. Ana indikatör ikiyi kullanıyorsunuz borsa indikatörlerinde arkadaşlar. Buranın yardımcı indikatörü birini alıyorsunuz. Set üçünde yardımcı indikatör ikisini alıyorsunuz. Bakın böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bu setler ona göre oluşturuldu ve bunlara uygun.
E, bunu belirtmek istiyorum. Mesela set üçte geldiniz, kripto tarafındaysınız değil mi? Binance'da e, futures tarafındasınız. Ana indikatörünüzü aldınız, al sat veriyor. Hocam dediniz çok fazla al sat gelmeye başladı. Tabii sert e, bir indikatör. Hemen ne yapıyorsunuz? Özel indikatör biri alıyorsunuz, ikiyi alıyorsunuz. Hatta şuradan da yardımcı indikatör ikiyi alıyorsunuz mesela. Buradan bir tane kendi setinizi oluşturabiliyorsunuz. Bakın kendi setinizden bu setler haricinde bu setler tabii ki belirli bir tecrübeye ve belirli indikatörlerin özelliklerine göre oluşturulmuş setler. Bunların başarısı e, backtestlerde kanıtlanmış. Şimdi e, bu e, tanıtım bittikten sonra bir tane küçük kısa tanıtım videosu olacak. Orada da göreceksiniz sonuçları. Dolayısıyla arkadaşlar e, başka bir indikatöre hele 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 bakın parayla satılan o alsat indikatörlerine falan gerek yok. E, önemli olan indikatör setlerini oluşturabilmek ve de ana indikatörlerin ayarlarını ve optimizasyonunu yapmak. E, hiçbir şekilde hiçbir indikatöre para vermenizi ben önermiyorum. E, tabii burada sonuçta karar sizin. Bu indikatörler sizlere yeter de artar diye çok net bir şekilde söylüyorum. Bakın değerli dostlarım, burada e, özellikle özellikle ana indikatör seçimi yapıldıktan sonra yardımcı indikatörlerden e, herhangi birini seçtiğinizde şu özel indikatörleri de kullanarak arkadaşlar destek indikatörüyle birlikte zaten bunlar size sadece destek oluyorlar. Bakın yardımcı olmuyor, destek. Sadece bunları siz görüyorsunuz. Bunlar size yardım, yani psikolojinizi de bir anlamda yönetmek anlamında destek oluyorlar. Bunlar ise direkt olarak işlemin garantili ve doğru noktalardan alımı satımı için yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu indikatörler hem geçmişte, yani backtest dediğimiz geçmişte yaptığımız testlerde çok doğru sonuçlar verdi. Hem de live test dediğimiz canlı testlerde, ki bunların örneklerini biraz sonra işte videoda göreceksiniz. Zaten bazılarını Twitter'da paylaşmıştım. Burada rahatlıkla görebiliyor olacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar bu indikatör setleri oldukça başarılı ve test edilmiş indikatör setleridir. Önemli olan burada nedir? Kendinize ait bir strateji oluşturmak bu eğitim sonrasında ve bu stratejiye bağlı kalarak bir disiplin belirlemek. Disiplinle de bir plan dahilinde bunları kararlılıkla uygulamak. En önemli nokta budur değerli dostlarım. Benim bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Şimdi isterseniz sizin için hazırladığım bir indikatör set eğitimi tanıtım videosu var. Onu da burada izleyelim. Sonrasında inşallah hepinizi eğitime bekliyoruz. Eğitimde görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bol kazançlar diliyorum. Teşekkürler.